BOLU DAĞI'NDA yıllardır faaliyet gösteren Fethullahçı terör örgütüne finansal destek sağladığı belirlendikten sonra kapatılan İsmail'in Yeri adlı et lokantasının sahibi İsmail Çolak, Etiyopya'nın başkenti Addis Ababa'da görüldü. Yaklaşık 6 ay önce Ümre'ye gidiyorum diyerek yurt dışına kaçan İsmail Çolak'ın hakkında yakalama kararı bulunuyor. Etiyopya Hükümet Sözcüsü Getachew Reda, 15 Temmuz darbe girişiminin ardından yaptığı açıklamada, ülkesinin Türkiye halkının ve demokratik seçimle iş başına gelmiş Türkiye hükümetinin yanında olduğunu belirtmişti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geçtiğimiz sene resmi ziyaret amacıyla gittiği Etiyopya'da, gittiğimiz ülkelerde devlet, hükümet başkanlarıyla gerek şahsım, gerek başbakanımız, bakanlarımız bunların konumunu anlamak suretiyle Fethullahçı terör örgütü okullarının kapatılmasını ve buralarda bunların vermekte olduğu hizmeti Milli Eğitim Bakanlığımız vasıtasıyla verebileceğimizi kendilerine söylüyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı da buna yönelik çalışmalarını şu anda tamamlamak üzere demişti.